Yüksek Ökçeler. Hatice Hanım pek genç dul kalmış, zengin bir hanımcağızdı. On üç yaşında iken altmış yaşında bir kocaya vardığı için izdivaç denen şeyden nefret etmişti. İşte hemen hemen on sene vardı ki erkeğin hayali zihnine romatizma, balgam, pamuk, vantuz, tentürdiyot yığınlarından yapılmış pis, abus, lanet bir heyula şeklinde gelirdi. Gençler başkadır diyenlere, aman aman onlar da bir gün olup ihtiyarlamazlar mı? Sonra dertlerini kim çeker diye haykırırdı. Başlıca merakı temizlikle namusluluktu. Göztepe'deki köşkünü hizmetçisi Eleni ile evlatlığı Gülter'le her sabah beraber temizler, aşçısı Mehmet'i her gün tıraş ettirir, zavallı Bolulu oğlanı tepeden tırnağa beyazlar giymeye mecbur ederdi. Eleni de Gülter de son derece namusluydular. Kileri kitlemezdi. Paraları meydanda dururdu. Hele Mehmet'in namusuna diyecek yoktu. Konuşurken gözlerini kaldırıp insanın yüzüne bile bakmazdı. Hatice Hanım köşkten hiçbir yere çıkmadığı için işi gücü adamlarını teftişti. Habire odaları dolaşır, tavan arasına çıkar mutfağa inerdi. Derdi ki, benim gibi olun. Ben kimseyle görüşüyor muyum? Sakın siz de komşuların hizmetçileriyle, uşaklarıyla konuşmayın. El insanı azdırır. Mehmet bile bu nasihatı noktası noktasına tutmuştu. Arka bahçedeki mutfağına değil misafir, hemşeri filan hatta yabancı bir kedi bile girmiyordu. Hatice Hanım belki günde on defa iner, onu yapayalnız tenceresinin başında bulurdu. Hatice Hanım'ın temizlik, namus merakından başka bir de yüksek ökçe merakı vardı. Güzeldi, tombuldu, cıvıl cıvıl bir şeydi. Fakat boyu çok kısa olduğu için evin içinde de bir karışa yakın ökçeli iskarpinler giyerdi. Adeta bir cambaza dönmüştü. Bu yüksek ökçelerle merdivenleri takır takır bir hamlede iner, ayağı burkulmadan bir aşağı bir yukarı koşar dururdu. Nihayet bir baş dönmesi geldi. Çağırdığı doktor ilaç filan vermedi. Bütün rahatsızlığına sebep bu ökçelerdir hanımefendi, dedi. Onları çıkarın. Rahat, yünden yumuşak bir terlik giyin. Hiçbir şeyiniz kalmaz.
Hatice Hanım doktorun tavsiye ettiği bu yünden terlikleri aldırdı. Hakikaten rahattı. İki gün içinde başının dönmesi falan geçti. Dizlerinde, baldırlarında sızı kalmadı. Fakat böyle tam vücudu rahat ettiği sırada ruhu derin bir azap duydu. Dokuz senelik adamlarının iki gün içinde birdenbire ahlakları bozulmuştu. Eleni'yi kendi diş fırçasıyla ağzını yıkarken, Gülter'i kilerde reçel kavanozunu boşaltırken görmüştü. Mehmet'i et günü olmadığı halde bol bir sahan kül bastıyı yerken yakaladı. Ne oldu bunlara ya Rabbim, bunlara ne oldu bunlara, diyordu. Bir hafta içinde adamlarının on beşten fazla hırsızlığını, yolsuzluğunu tuttu. Hele Mehmet'i komşu paşanın neferleriyle koca bir lenger pirinç pilavını atıştırırken görünce hiddetinden ne yapacağını şaşırdı. O gün her tarafı kilit kürek altına aldı. Bakalım şimdi ne çalacaklar, dedi. Hakikaten çalınacak bir şey kalmamıştı. Ertesi gün biraz geç kalktı. Aşağıya indi. Gülter'le Eleni meydanda yoktu. Yürüdü. Mutfağa doğru gitti. Gözleri aralık kapıya ilişince azıcık daha nefesi duracaktı. Mehmet ocağın başında kısa iskemleye çökmüş, bir dizine Eleni'yi, bir dizine Gülter'i oturtmuş, kalın kollarını ikisinin bellerine halattan bir kemer gibi sarmıştı. Hatice Hanım bu levhanın rezaletini görmemek için hemen gözlerini kapadı. Fakat kulaklarının kapağı olmadığı için konuştuklarını duymazlık edemedi. Mehmet diyordu ki, "Ülen Gülter, artık sen şeker filan getirmiyorsun." Gülter, "Her taraf kilitli, ne yapayım?" diyordu. Mehmet tuhaf bir şapırtı içinde Eleni'ye de, "Ülen gece niçin gelmiyorsun? Sana helva yapıp saklıyorsun?" sualini soruyor. Eleni, "Yakalanacağız vire, sonra hanım bizi kovacak" diye çırpınıyordu. Aralarında çıtır pıtır bir hasbihal başladı. Hatice Hanım gözünü açmıyor, yüreği çarparak merakla dinliyordu. Gülter, "Ah o terlikler!" dedi. "Her işimizi bozdu. Hanımın geldiği hiç duyulmuyor. Ne yapsak yakalanıyoruz. Eskiden ne iyiydi. Yüksek ökçelerin takırtısından evin en üst katından kımıldandığını duyardık.
Hasbihal uzadıkça kendi göremediği başka rezaletlerin mufassal hikayelerini işitiyordu. Dayanamadı. Gözlerini açtı. "Sizi alçak, hırsız, namussuzlar! Defolun şimdi evimden!" diye haykırdı. Bu dokuz senelik sadık hizmetçilerini hemen kapı dışarı etti. Aşçı, işçi, artık eve ne kadar adam aldıysa hepsi arsız, hırsız, yüzsüz, namussuz çıkıyordu. Tam iki sene bir adam akıllısına rast gelmedi. Malı mülkü varken, hiçbir sıkıntısı yokken bu hizmetçi üzüntüsünden zayıflıyor, sararıp soluyordu. Baktı olmayacak, yine yüksek ökçeli iskarpinlerini giydi. Hizmetçilerinin hırsızlıklarını, uğursuzluklarını, namussuzluklarını göremez oldu. Benzine kan geldi. Vaka yine başı dönmeye başladı. Fakat sesi işitilmeyen ökçesiz terlik giydireceğini düşünerek doktora kendini göstermiyor. Hiç olmazsa şimdi yüreğim rahat ya, diyordu. Yazan Ömer Seyfettin. Zaman Sayı dört yüz otuz beş. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz on dokuz. Sayfa iki. Önceki bölümlerimizi dinlemek ve gelecek bölümlerden haberdar olmak için Türkçünün Gözünden adlı kanala abone olun. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.